İnsansız hava araçlarını etkin şekilde kullanan kurumlarımızın en başında MİT Başkanlığımız var. Millî İstihbarat Teşkilatımız yaygın kaynak ağı ve ileri teknolojiye sahip imkanlarıyla teröristlere nefes aldırmıyor. Suriye ve Irak'taki nokta istihbari operasyonlarımızla P K K'nın sözde lider kadrosunu inlerinde çıkamaz hale getirdik. Şehitlerimizin hesabını teröristlerden misliyle soruyoruz, soracağız. Bölücü terör örgütüyle birlikte DEAŞ'a da çok ağır darbeler indiriyoruz. DEAŞ'ın sözde lideri El Kureyşi MİT tarafından Suriye'deki ininde etkisiz hale getirildi. Şunu çok net ifade etmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti belki yarına bırakır ama ihaneti ve terörü kimsenin yanına kâr bırakmaz. DEAŞ'ından FETÖ'süne, P K K'sından D H K P C'sine kadar milletimize hedef alan hiçbir illegal yapıya hayat hakkı tanımayacağız. İster içeride ister dışarıda olsunlar. İsterlerse Fizan'a kaçsınlar. Devletimizin nefesi sürekli teröristlerin ensesinde olacaktır. Bilhassa on beş Temmuz gecesi iki yüz elli üç vatandaşımızı şehit eden FETÖ'cü hainlerin peşini bırakmamakta kararlıyız. Türkiye yüzyılında teröre ve teröriste kesinlikle yer olmadığının bilinmesini istiyorum.